We are together. It was so good.
Burası Santo Andre Şapeli. 1582'de yetkililer burayı küçümseyip burası olsa olsa Kabak Kilisesi olur diyerek ibadethaneye çevirmeye uygun olmadığını söylüyorlar. Yıllar sonra 1648'de yeniden inşa ediliyor ve girişe şu cümleyi kazıtıyorlar. Taştandır, kabaktan değil. Yani hem kendine takılan lakaba selam çakıyor hem de bu yapının küçümsenmeyecek kadar sağlam olduğunu zarifçe hatırlatıyor bizlere. Portekiz'e yerleşmemin ikinci ayında bir okulda ilk kelimesiz çocuk kitabım üzerine bir atölye gerçekleştirdik. Çocuklarla hikayeyi sadece görseller üzerinden okumak, onların hayal güçlerini duymak gerçekten büyüleyiciydi benim için. Her biri kendi hikayesini kendi dünyasından çıkardı. Sessiz bir kitap bu kadar çok sesi bir araya getirebilir mi? Evet, fazlasıyla getirebilirmiş. Benim için gerçekten özel bir deneyim oldu. Şimdi bu yaklaşık 2 saatlik deneyimin bazı bölümlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. İyi seyirler.
Olá, meninos, tudo bem?
Aqui podem não só preciso ir embora, very good. Silêncio.
Chamo-me Melisa, eu sou turca e professora de arte. And today I want to present my wordless book, which means we don't see any writing, but we can see the images, so paint art. So we can just explain with our own words and we can create our own story. So today I want to read this book with your imagination too. They look like curious, like they're looking like that, but I don't know why. What do you think?
Okay, so the colorful leaves are all watching the gray leaf. And maybe they want to help.
Oh.
They are watching her and maybe they are trying to help.
Okay, perfect. I love it. By the way, I have one mushroom in the story. You will catch it.
Ok. Tem um cogumelo ali para aparecer, acho.
Okay.
Moisés.
Ela tá faltando pra ficar forte.
Okay, so you notice that the gray leaf is becoming green. It's starting to change.
Congratulations, parabéns. Okay.
Iago.
Like a wave.
É isso mesmo.
É isso mesmo. É isso, é isso, é isso.
Obrigada.
Thank you, com licença.
Obrigada.
She thinks the leaf may be dying.
Oh my God.
Oh meu Deus, não, não, meu Deus.
<laughs> I don't want this, but I don't know what will happen.
You can't say. Okay.
It's on too long. I like it.
Yes, let me try to summarize his idea.
<laughs> Okay.
It's a good idea, I think. He says that the baby worm already had saved the other leaf, and now she brings the new leaf so they can be friends.
Oh, nice. I like it.
Okay?
Perfect.
But at the same time, she's afraid of losing her newfound friend to the other green leaf.
Kitabımızı inceledikten sonra bütün çocuklar bu kitap için bir kapak tasarımı yaptılar. Bu tasarımı yaparken hem hayal güçlerini kullandılar hem de atık malzemeleri ve ortaya işte bu hikayeler çıktı. Şimdi onlardan dinliyoruz.
Amizade deles.
Okay, the leaf in the heart shape that symbolizes friendship.
Esse é tipo como estava o coração da folha antes.
Okay.
E agora é o depois, que ela já está já mais colorida.
Okay. So this, okay. So the change of colors, the heart shapes, the leaf
A folha com a minhoca, um arbusto, a formiga,
with the worm, a small ant,
<laughs> I love it, the tails.
a árvore,
tree,
a flor, a terra para enterrar a árvore e o céu.
flowers, and the sky.
And you did this together.
Yes.
Parabéns.
So also appear during the story.
Obrigada. I love it.
She loves it.
Eu gosto muito.
Okay. O que é que eu estou a comer?
Huh?
O que é? Bolo cake.
Cake. Oh, yummy. <laughs> Obrigada so much.
Okay. You're welcome. <laughs> You're welcome.
<laughs> Thank you.
Bugün kayınvalidem bir sürü kutu çıkardı. Ben de ne olduğunu anlamaya çalıştım. Daha sonra bana anlattı ki Paskalya yaklaşıyormuş. Paskalya, İsa'nın dirilişini kutlayan bir bayram ama benim için asıl eğlenceli kısım kayınvalidemin evini süslemeyi çok seviyor olması. Ben de ona yardım etmek için bazı plastik yumurtaları boyadım. Onunla birlikte evi rengarenk süslerken her köşeye biraz romantizm, biraz da neşe kattık. Gerçekten ev masalsı oldu. Her şey çok sıcak ve özel hissettirdi bana. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir.
Bugün sokaklarda bir başka özel etkinlik daha vardı. İsa ve Meryem Ana'nın yürüyüşü. Paskalya döneminin hemen öncesinde düzenlenen bu etkinlik büyük bir dini anlam taşıyor. Katılımcılar İsa'nın son yolculuğunu ve Meryem Ana'nın oğlunun acılarını paylaşarak dua ve ilahiler eşliğinde heykelleri sokaklarda taşıyorlar. Ben de bu özel anları kaydettim ve sizinle paylaşmak istedim. Şimdi sizleri bando takımıyla baş başa bırakıyorum.